Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kur'an-ı Kerim ilk indiği dakikadan itibaren son insanın dünyada nefesini bitirinceye kadar İnsanların imanının test edildiği kitaptır. Kur'an'a imana göre insanlar ya mümin olacaklar ya da kafir olarak Rablerine kavuşacaklar. İlk Kur'an indiği zamanki meşhur müşriklerin Kur'an'a karşı protestolarını, hikayeler şeklinde dinlemişizdir. Onların Kur'an-ı Kerim'in inişindeki hikmeti herkesten daha iyi anladıklarını o olaylardan görüyoruz. Her inen Kur'an ayeti, her inen sure onları biraz daha sinirlendirmiştir. Çünkü Kur'an'a ayet indikçe, Kur'an'da bir sure daha inip yeryüzünde Allah'ın kitabı biraz daha hacimli hale geldikçe şeytanın işi zorlaşıyor. Şeytan daha fazla uğraşmak zorunda kalıyordu. Bu sebeple şeytana kul olanlar Kur'an'ın bulunmasından hep rahatsız oldular. Kur'an'ı ciddi bir şekilde protesto ettiler o zamanlar. Okunmasını yasakladılar. Kur'an-ı Kerim'in karıştırılmasını insanların zihninin bulandırılmasını istediler bir şeyler yaptılar bu hikayeleri yani Pey Peygamber Sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz'in zamanındaki bu kafirlerin Kur'an'ın susturma mücadelelerini uğraşılarını şeytan hiçbir zaman bitirmedi Belki bugünkü neslin, genç neslin e, görmediği ama e, yaşı ellinin üstünde olanların çok duyduğu, daha yaşlıların da bizzat yaşadığı Kur'an-ı Kerim'in harflerinin bile yasaklandığı dönem olmuştur. Böyle yasaklar yani tıpkı o ilk Kur'an-ı Kerim indiği zaman Mekke'de müşriklerin yaptığı protostu tarzı Kur'an'ı susturma eylemlerinin benzerleri o günden 1350 sene sonra yeryüzünde tekrar uygulandı ama bugün bizim çok dikkat etmemiz gereken önemli bir husus var Kur'an-ı Kerimimizle ilgili olarak ilk indiği zaman şeytan susturun konuşturmayın okunmasın politikası gidiyordu Asırlarca bu politikayla siyaset güttü şeytan. Sonunda anladı ki Kur'an-ı Kerim'i okumayın demekle Kur'an'ı yeryüzünden kaldıramayacak. Bunu adamları da anladı, şeytan iblis kendisi de anladı. Bu sefer bütün zamanlar için en geçerli politikası olarak münafıklığı devreye soktu. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'ye hicret buyurduktan sonra şeytan bizzat silahla mücadele etme, Kur'an'ı okuyanların ağızlarını tıkatma, seslerini kısma politikasından o zaman da bir miktar geri çekilmişti zaten. Bakmıştı ki kovalayarak, ezerek önleyemiyor. Münafıklık yolunu denemişti. Münafıklık nedir? Kur'an'ın adamı gibi görünüp Kur'an'ı içinden sulandırmak. Bu politikasını şeytan yer yer uyguladı. Kimi zamanlar Kur'an-ı Kerim'i silahla yeryüzünden susturma gayretine girdi. Başka zamanlar bu içine adam sokarak içinden Kur'an'a müdahale etme politikalarını güttü. Bu politikaların en önemlisi biz Kur'an'ımıza iman açısından bakıyoruz. Kendi imanımızı koruma açısından bakıyoruz. Yaklaşık 3 asırdan beri İslamiyet'i yani Kur'an'ı, hadisi şerifleri ve Müslüman alimlerin eserlerini öğrenen oryantalist diye bir grup şeytan yetiştirdi. Bu Avrupa'nın göbeğinde Hollanda'da, Almanya'da, İngiltere'de daha sonra, sonraları Amerika'da büyük enstitüler, kurumlar oluşturdular. E, Araplardan daha iyi Arapça bilen ve Müslümanların Kur'an'ını, Peygamber Aleyhisselam'ın hadisi şeriflerini çok iyi okumuş, ta çocukluk yaşından itibaren bu iş için yetiştirilmiş büyük bir proje başlattılar. Bu proje Kur'an-ı Kerim'in dili olan Arapçayı öğrenmekle başladı. Kur'an-ı Kerim'in ilimlerinin etrafında adamlar yetiştirildi. Yaklaşık olarak bir yüz senedir de hemen hemen yüz seneden beri de Müslümanların çocuklarını da alıp Avrupa'da, Amerika'da size eğitim vereceğiz, diploma vereceğiz diye Müslümanların zeki ve işe yarar çocuklarını kendi ülkelerine aldılar. Onlara işte doktora yaptırdılar, doçentlik tezleri verdirdiler ve neticede Kur'an ilimlerinin etrafında Kur'an'ı Araplardan bazı Araplardan çok daha iyi anlayan çok daha iyi o dili konuşan elemanları sayesinde ve bir de e, dünya üzerindeki siyasi güçlerini, askeri varlıklarını, ekonomik ağırlıklarını da koz olarak kullanarak e, Müslümanların dinini Müslümanlara öğretecek ama o dine iman etmeyen hocalar diyelim. Biz hoca kelimesini biliyoruz, okumuş, okutmuş olarak hocalar yetiştirdiler. Kendileri önce bu işi üstlendiler. Daha sonra 100 seneden beri de Müslümanların ülkelerinden çocuklarını alıp Müslümanlara din öğrettiler. Şimdi Müslümanlar da çocuklarını Avrupa'ya, Amerika'ya teknoloji ve bilim öğrenmeye göndermesi gerekirken hafız çocukları ve zeki çocuklarını İngiltere'de, Amerika'da, Hollanda'da, Belçika'da İslam dinini öğrenmek için gönderdiler. Papaz hocalardan, haam hocalardan din öğrendiler. Neticede müşrikler, şimdi en başa gelelim, müşrikler Mekke'de Kur'an indiği zaman okumayın. Vel gavfihi, vel diyorlardı. Gürültü yapın, gürültü yapın. Dinlemesin. Muhammed'in Kur'an'ı dinlenmesin. Vel <laughs> Gürültü yapın. Karıştırın. Onlar o ayet okurken siz başka şeyler konuşun diye kaba kuvvet kullanıyorlardı. Kur'an ve ilk mübarek nesil bu kaba kuvvete karşı cihad ettiler. Sonra Medine'ye hicret edilince İslam devlet sahibi olup böyle kaba kuvvete papuç bırakmayacağı anlaşılınca ...munafıklık taktiği güttü şeytan ve şeytanın adamları. Sonra bu munafıklığı yaklaşık bin sene sonra o kadar ilerlettiler ki İslam'ın içinde İslam'ı Müslümanlar gibi öğrenmiş. 20 sene 25 sene Kur'an eğitimi almış. insanlar yetiştirdiler. Onlar çıraklar buldular İslam topraklarında ve düşmanlık önce kılıçla, okla, mızrakla güdülürken daha sonra kendi içinden tavaya konan balığın eş cinsi bir balığı zehirli olarak tavaya koyup soframızdaki e, yiyeceğimiz şeyin birini zehirli hale getiren büyük bir tuzakla Müslümanları karşılaştırdılar. Neticede bugün bugün yeryüzünde Kur'an'la savaşın bitmediğini hepimiz biliyoruz. Yani bugün ne Hristiyanlar, ne Yahudiler, ne de hiçbir dine inanmayan ateist denen kitle savaşmayalım. E, bırak Müslümanlar Kur'an'ı okusun demiyorlar herhalde. Ama bu Kur'an'a tutmak yasak da demiyorlar. Kimse okumasında demiyorlar. İki türlü savaş yapılıyor. Birinci savaş psikolojik savaştır. Bu psikolojik savaşta Kur'an'ı geri zeka çocukların okuduğu, işe yaramazların, devlet kademelerinde görevi olmayanların, üniversitelerde akademik görevi olmayanların okumak zorunda olduğu köylü kitabı havası verdiriyorlar. İkinci olarak da ciddi bir strateji savaşı gidiyorlar. Kur'an'ın içinden yani müminlerin arasından Kur'anı çökertecek bir nesil yetiştirdiler. Müslümanların gözüne baka baka. Ramazan ayındaki bir programda konuşurken, bir kandil akşamı diye isimlendirilmiş bir akşamda bir televizyon programında Müslümanların gözüne baka baka. Peygamber Aleyhisselam Efendimizin aile hayatı, Kur'an-ı Kerim'deki mirasla ilgili ayetler, kadınlarla ilgili ayetler, cennet cehennemle ilgili ayetler, bütün müminlerin 14 asırdan beri mukaddesatımız, değerimiz, varlığımız, imanımız diye koruyup gözleri gibi, göz bebekleri gibi tuttukları değerleri sulandırmaya çalışıyorlar. Asıl savaşın tehlikeli boyutu da bu zaten. Bunlar sulandırıyorlar. Sulandıranlar ünvanlı adamlar. Filan yerde eğitim görmüş. Filan kürsü başkanı. Ya işte çıkıyor. E, kabir azabı diye bir şey yok diyor. Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı ile ilgili ayetleri okuyunca da e, onların anlamı şudur diyor. Yani Kur'an'ı indiren Allah ne anlama geldiğini bilen Sayın Beyefendi gibi bir hava estiriyorlar. Birisi çıkıp Yahu ne diyorsunuz dedi. Aa bu köylüyü mü dinleyeceksiniz? Ya bu tipine bak köylü bu diyor. kravatı yok. Ünvanı yok. Filan akademik dergide yazı yazmıyor. E, bu köylü ne anlayacak ki bundan? Dolayısıyla Kur'an'ı savunmak köylülere kalıyor. E, köylülerin psikolojik olarak değeri yok. E, ne oldu o zaman? Ünvanlı, akademik, kimliği olan popüler şahsiyetler Kur'an'ı inkar etmiyorlar. Kur'an Tanrı kitabı. Doğru. He, he, Tanrı kitabı. Ama Tanrı'nın ne diyeceğini bunlar kararlaştıracaklar. Tabi bu Tanrı deyimi benim lisanıma ait değil. Edepsiz bir şekilde onlar bu ifadeyi kullandıkları için ben kullanıyorum. Bu kitabullah'tır. Allah'ın kitabıdır. Tanrı kitabı filan değildir. Mukaddes kitapta değildir. Kur'an-ı Kur'an'dır Kur bunun adı. Kur'an'ın Kerim'in Kendi adı Kur'an'ın Kerim'indir Yüce bir Kur'an'dır Mukaddes kitap filan deyimi bize ait bir deyim değildir Mukaddes kitap, mukaddes topraklar Bunlar müslümanlara ait deyimler değildir Mukaddes toprak yok Haram toprakları var Efes mukaddes toprakmış Hristiyanlara göre Kudüs, Muk bu deyimler Bize Sızmış deyimlerdir Biz Haram deriz, haram toprağı deriz. Mukaddes demeyiz. Evet, mukaddes de desek o anlamı ifade ediyor. Ama onu onlar Efes için kullanıyorlar. Kudüs için kullanıyorlar. Niye ben onu kullanayım ki? Allah haram toprağı diyor. Meş'aril haram diyor. E tamam, bizim için haram toprağı bu. Haremeyni şerifeyn diyoruz biz. İki mübarek haremi şerif toprağı diyoruz mukaddes kelimesi sızdırılmış bir kelimedir. Aynı şekilde mukaddes kitap Kur'an demek ama onlar mukaddes kitap ellerindeki İncil'e diyorlar. Kutsal kitap anlamında. Biz Kur'an-ı Kerim diyoruz. Evet böyle diyen gavur olmuyor şüphesiz. Yani mukaddes kitap deyince kafir olunulmuyor ama o benim deyimimi kullanmıyor. Ben niye onunkini kullanayım? Hiç mi ırkçılığı yok bu işin? Hiç mi Kur'an'ımızın bir defa Kur'an kendine kitabın mukaddesin demiyor. Kitabın kerim diyor. Kur'an-ı Bu Kur'an-ı Buna varıncaya kadar hassas olmazsan sen eğer, senin isimlendirmenle bir adlandırma, isimlendirme yapmazsan, o da gelir ismini de kendi koyar, ne anlama geldiğini de kendi koyar. Neticede bugün Müslümanlar olarak maalesef, bir dönemki gafletimizin sonucu olarak bize kitabımızı ona iman etmeyenlerin öğrettiği bir döneme geldik. Adam doktora ünvanı almış veya filanca ünvanı almış. Doktorasındaki imzalar yani onun hocalarında Allah'a iman diye bir şey yok. Filan bilmem ne üniversitesinde Frankfurt'ta bilmem ne enstitüsünde görevlendirilmiş haam diplomasındaki tezini tartışan adam haam tartıştıkları konu da Kur'an'da kadın hakları bir konusu mesela tartışmış bunu bu ilk anda Müslümanlara sizi öldürmeye geliyoruz diye gelmiyorlar tabi böylece de dikkat çekmiyor ne oluyor ama o geliyor bir ilahiyat fakültesinde 10 sene 20 sene talebe yetiştiriyor emekli oluyor gidiyor o yetiştirdiği talebe başka bir yerde din dersi öğretmeni oluyor. Orada kalkıyor. Bana göre Ayşe yanlış anlatmıştır bunu diyor. Ayşe dediği köyde değirmende un öğüten bir Hacı teyze zannedersin. Ayşe dediği Resulullah'ın hanımı, müminlerin anası, ilmin yarısı olan kadından söz ediyor. Ayşe bana göre abarttı bu işi diyor. Biz o zaman Müslüman dilin kurusun, lanet olasın, casus deyip baştan mı savcı ne yapacak bir şey yok ki onda bir kere o makamları elde etmiş oluyor. Dolayısıyla tekrar sözümüzün başına geliyoruz. Kur'an kitabımız, Kur'anımız indiği günden beri imtihan konusudur, test konusudur. Müşrikler Patırtı kütürdüğüyle, kavgayla, mızrakla, öldürerek, linç ederek, sürgün ettirerek, hicrete, hicrete zorlayarak mücadele ettiler. Sonra münafıklığa başvurdular. Bu münafıklığı profesyonelleştirmiş bir şekilde bu asırda karşımızda görüyoruz. Her halükarda ister müşriklerin Mekke'de yaptığı gibi öldürürüz ha bu Kur'an'ı okuyanı vururuz. Ee, evinde Kur'an yakalanan idam edilecek. İsterse böyle bir stratejik güçsünler, isterse inanmadıkları halde biz de bu Kur'an'a inanıyoruz. Deyi versinler, Medine'de, Yesrib'de yaptıkları gibi. İsterse de biz Kur'an'ınızı sizden iyi biliriz. Biz öğretelim size Kur'an'ı. Deyi versinler. Her halükarda Kur'an kafirli kafirlerin hedef tahtasıdır. Müminlerin de can damarıdır. Onların hedef tahtası bizim can damarımızdır. Onlar Kur'an'ı susturdukça zafer yaşamış olacaklar. Biz Kur'an'ımızı korudukça imanımızı canlı tutmuş olacağız. Kur'an onlar için de gösterge, bizim için de göstergedir. Bizim için ne kadar Müslüman olduğumuzu, ne kadar Allah'ın dinine sahip çıktığımızın belgesi, onlar için de şeytanı ne kadar memnun ettiklerinin belgesidir. Mücadeleyi, mücadeleyi değiştirip onlar zararı yok. Okuyun sabahlara kadar. Oku, oku, oku. Okuyun. Deyiverirler, verirler. Dediler nitekim. Artık Kur'an okunmasın diyen yok. Komünist blok denen, ki yeni nesil bu komünist kelimesini Fazlaca bilmiyorlar Modası geçmiş bir kelimedir 10 seneden beri Hiçbir ilaha inanmayan e, Tabiatın kendinin kendini var ettiğini Maymundan eşekten bir şeyden yaratıldığını zanneden e, Ulu orta Marksizm diye bir ideolojiye inanan Bir nesil oldu Dünyada 1900'lerin başından 2000'lere kadar 100 sene ancak yaşayabildi mezarlıkta da yer kalmadığı için nereye gömüldüğü de belli değil. Gitti. Öyle bir nesil gitti, kayboldu, gittiler. Dünyayı bir asra yakın kana bulatlar ama. Çift blok yaptılar dünyayı. Hristiyanların da hoşuna gitti bu. Yani onlardan koruyoruz diye kapitalizmi biraz daha kökleştirdiler. İster komünist olsun, ister Hristiyan olsun, Yahudi olsun, Kimse artık Kur'an'la savaşmıyor. Dikkat edin komünist blok Rusya. Bugünkü Rusya ve Çin başını çekiyor. E Rusya ve Çin'de e, bir özellikle Rusya'da Kur'an kursları serbest, eğitim serbest, her şey serbest. Ben 1986 yılında e, Rusya'dan bir müftüyle e, Mekke'de görüşmüştüm. Çok muhabbet ettik. E, ondan sonra 1987 yılından bahsediyorum. Komünizm de hala ayakta. E, ee, komünizm de ayakta. Rusya'da çetin bir ülke biliniyor. Sonra birbirimize adresimizi verelim dedik. Tuttu bana adresini, Rusya'daki adresini Arapça yazdı. Ben de ona Türkiye'deki adresimi Türkçe yazdım. Biz demokrasi, hürriyetler olan filan bir ülkeyiz. Rusya'da da komünizm var, her şey yasak, din yasak. Ben de dedim ki bu sana nasıl gelecek ki dedim. Altında Latince Rusya yazıyor dedi. Vilayet adı orada yazıyor dedi. Bizim enstitünün posta kodu da var dedi. Gelir dedi. Seninki niye dedi Latin harfleriyle yazılı? Benimki başka türlü bana gelmez çünkü dedim. Yahu dedi, sizde bu kadar hürriyet yok mu dedi. Ben hiç tatmadım bu hürriyetten dedi. 1987'de komünizm ayaktaydı. Ve bana posta adresi olarak Arapça yazdı adam. Arşivimde duruyor bu. El yazısıyla onun adresi duruyor. Yani evet bu hürriyet var anlamında değil ama öyle Kur'an okunmasından, Arap harflerinden rahatsız olmuyormuş kumanizm demek ki. Şu anda da e, İsrail'de, Tel Aviv'de de medreseler var. Kur'an eğitim merkezleri var. Yahudi Kur'an okunmasından rahatsız değil. Ama Kur'an'daki cihat kelimesinin okunmasından rahatsız önü açılmış İslami faaliyet yapan grupların menüsünde cihat yoktur. Cihat kelimesi yok. Kadın konusunda da diğer konu siyaset konusunda da o ayetler sıradan ayetler sonra okuruz onları diyenlerin önü açılıyor. Hep. Onlara her şey serbest. Neden? Cihadı olmayan, kadını batı mantıklı olan bir din onlar için zararlı din değil ki. Pazartesi oruç tutuyormuşsun. Yedi gün tut alim Allah. Hiçbir sakıncası yok. Ekonomiye katkın olur üstelik. İstediğin kadar oruç tut. Teheccüde kalkıyormuşsun. Ömreye kadar kılabilirsin. <laughs> İstediğin kadar teheccüd kıl. Senin teheccüdünden kafire bir zarar yok ki. Onun sistemini imha edecek cihat anlayışından korkuyor. Kur'an indiği zaman ya Muhammed sen gece namazı kılıyorsun onun için bu Kur'an'a karşı çıkıyoruz demediler ecdadımızdan bize gelen mirasa dokunuyorsun sen dediler, sistemimizle oynuyorsun sen dediler. Kadın konusuna dokunma, üstelik sana da kadın verelim, istediğin kadınla evlen, bizi rahat bırak dediler. Dolayısıyla Kur'an'la savaş, onun bir kitap olarak basılmasın canım, kağıt israfı oluyor diye yapılmış bir savaş değildir. İlk günden bugüne kadar ve kıyamete kadar Kur'an'ın hayata getirmek istediği sistem savaşıdır bu. Sistemimiz değişmesin. Kur'an faize dokunmasın, cihadı emretmesin, kadına zina serbestliği getirsin, İçkiyi, alkole, düğünlerde falan dokunmasın, trafikte sadece alkolü yasaklasın. Alimallah Birleşmiş Milletler Kur'an'ın koruma yasası çıkartır. Bundan iyi ahlak kitabı nerede bulacaklar zaten? Birleşmiş Milletler'in temel yasası olur. Ağaç güzel, zaten ağaç serbest, yeşilliklere dokunma, suları Allah yaratmış, denizi Allah yarattı veya tabiat yarattı. Önemli değil canım, tabiatı koruma kanunu da var zaten. Mesele Kur'an'ın karşımıza sistem olarak gelmesi meselesidir. Küfür buna razı değil. Kur'an'ın kendi rengini hayata vermesini kabul etmek istemiyorlar. Bunun için işte binlerce insan okuttular. E, Hollanda'cayı, Flemen'ceyi, Almanca'yı öğrenmeden önce onlara Arapça öğrettiler. Arapça kitaplar yazdırdılar. E, Buhari'yi önce onlar okuttular. Müslümanlar daha filan hadis kitabını bulmadan kütüphanelerden yazma eserleri bulup okuttular ama bunun faturası şimdi şimdi çıkmaya başladı. Müslümanların gözüne baka baka ümmeti Muhammed'in 1400 senelik kültür mirasını bir elinin tersiyle silebilen alim adamlar çıkardılar piyasaya. Bu Kur'an'la savaş takdiridir işte. Bu savaşı biz şu şekilde anlamamız lazım. İlk Ebu Cehil'in okunamaz. Bu Muhammed'e inen ayetleri okumayın dediği günden bugüne kadar ve bugünden sonraki kıyamete kadar olan bütün zamanlarda hangi sistemle yapılıyor olursa olsun Kur'an'la yapılan her savaşa karşı her türlü savunma ve yeterli değil savunma artı Kur'an'ımızı üstün tutma mücadelesine memuruz biz. Kur'an-ı Kerim'i sadece savunmamız da yeterli değildir. Bu korkak savaşıdır. Kur'an korkakların kitabı değildir. Cihatla emredilmiş Kur'an'ı en uçtaki kutuptaki kıl çadırdan en alttaki e, güney kutbundaki insana kadar ulaştırma, yerlerde ve göklerde Kur'an'dan başkasının sesinin çıkmadığı bir sistemi kurmakla emrolunmuş ve bunu cihat diye isimlendirmiş ve ancak cihad ederek bu emri yerine getirerek cennete girebileceğimiz konusunda ikaz almış bir ümmetiz biz. Dolayısıyla kafirler saldıracak, biz kıyamete kadar savunacağız. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Savunmak diye bir şey yok. Zaten kafir onun üstüne çıkmadığın zaman saldırır. Sen saldıracak durumda olduğun zaman Kur'an'ı mı okunuyor? Susun! Susun! Allah konuşurken siz susun! dediğin zaman o saldırmaz. Ben ibadetime bakayım, teheccüdüme kalkayım dediğin zaman saldırıya geçer o. Yani sen meydandaysan o inine çekilir, sen meydandan çekilip evine, mescidine kapandığın zaman meydanlara el koyar. Kur'an göklerin ve yerin kitabıdır. Kur'an'a karşı her türlü saldırıyı bizim kesinlikle önce oluşmaması için koruma koruyarak Kur'an'ı saldırıyı önleyeceğiz. Ha bir gafletimiz olur. Bir önceki nesil tarlasına düştüğü için, ziraatine, ticaretine çok önem verdiği için e, kafirlerin hilesini anlamayacak bir hataya düşer de biz de bugün Kur'an-ı Kerim'in saldırı gördüğü bir zamanda kendimizi bulursak zarar yok. Kur'an-ı Kerim'i her halükarda savunuruz. Ama savunmaktan öteye Kur'an'ı en üstün söz, tek söz, kelimetullahi hiyel ulyâ, daha ötesi olmayan, en üste duran sözü Allah'ın. Kur'an en son söylenecek sözdür. Kur'an'ın yanında konuşulacak hiçbir söz yoktur. Doğrudur, böyledir dedirtinceye kadar bütün kafirlere, Herkese bunu dedirtinceye kadar mücadeleyle memuruz biz. Dolayısıyla Kur'an'la bazen ciddi bir şekilde aleni savaşlar yapılmıştır. Yırtılmıştır, imha edilmiştir. Yani bu ülkede bizim yaşadığımız bu ülkede şu dersi yaptığımız topraklarda Kur'an-ı Kerim nushaları e, torbalara doldurulup sirkeci'den denize atılmıştır. Kağıt fabrikasına hamur olarak gönderilmesine yani fırsat bırakmamışlardır. Çünkü taşıması masraflı olur diye kütüphanelerden, evlerden topladıkları musafları denize atmışlardır. Biz bunu unutmadık. Bu yarın tekrarlanabilir bir savaş saldırı türü olabilir. O zaman ne gerekiyorsa yapacağız. Açık bir savaş olabilir. Kur'an'la aynı şekilde e, gizli farklı gizli bir savaşta yapılabilir. Gizli savaş eğlenme konusu haline getirme türünde bir savaştır. Yani ne yapıyor mesela en basit misal, eğleneceği zaman perdeyle yüzünü kapatmış bir kadın resmi basıyor. Müslüman kadın karikatürü basacağı zaman o karikatürde yüzünü kapatmış bir kadın ya da bir erkeğin arkasında dört kadın konvoy olmuş yürüyorlar. Allah'ın hükümlerinden birini karikatürize ediyor. Müslüman tıpkı Ebu Cehil'in susturun bu Kur'an'ı vel gavfihi dediği mücadeleyi hatırlayıp bu aslında karikatöre ettiği şey, çizdiği, alay ettiği şey Kur'an'ın Allah'ın emirlerinden bir emirdir. Bu anlattığı peçe değildir. Bu asıl derdi bunun Kur'an'dır. Anlar. Müslüman'ı bu koca sakallı, bitli, bireli biri olarak niye gösteriyor? Müslüman kirli adamdır, köylü adamdır demek istiyor. Kur'an'ı küçük düşürüyor aslında. Bu sebeple Kur'an'la ister açık bir savaş yapılsın, isterse sinsice eğlenilen bir savaş yapılsın. Her halükarda hangi tür savaşılıyorsa savaşılsın. Müslüman, Kur'an'ı müdafaa eder oldukça Müslümandır. Kur'an saldırı altındayken, o veya bu şekilde saldırı altındayken, gece dua ederek yahut da akşam teraviye giderek e, sahura kalkarak hiç kimse Müslümanlığını Allah'a belgeleyemez. Evet başka savaş çeşitleri de yapılıyor. Kur'an-ı onları da inşallah bir sonraki bölümde değerlendireceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.